Günaydın.
Günaydın.
Hadi bakalım kahvaltıya seni almaya geldim.
Tamam, o zaman bir iki dakika bekle, ben üzerimi değiştireyim. E, hiç gerek yok. Geç, böyle geç. Nisan? Burada mıydın?
Ne yani, beni görmediniz mi?
Yok, vallahi görmedim. Ee, ne vardı?
Aile çağırmıştı, ben o yüzden geldim.
İyi. Geç, geç bakalım. Geç. Dedo. Hadi Nisan.
Eve ayakkabıyla girmek pisliktir.
Hoş geldiniz kızlar. Ne içersiniz, çay kahve?
Ailecim ben hiçbir şey almayayım. Sinan'ı almaya geldim. Zaten biz kahvaltıya gideceğiz.
Ee, ben de bir şey almayayım hayatım, teşekkür ederim. Fazıl dedeciğim, sana da günaydın. Gerçi sen beni hatırlamıyorsun ama sonuçta bir mazimiz var değil mi?
Oo Sinancığım. Ne öyle süslü püslü ha?
Ee, yo dedeciğim öyle giyindim. Ee, kahvaltıya gideceğiz de.
Ee, gelinimi almıyor musun yanına?
Ah dedeciğim, tam zamanında.
Ya dedeciğim sen ne güzel Nisan'la benim evli olmadığımızı anlamıştın. Niye böyle yaptım şimdi?
Ne abuk sabuk konuşma öyle. Evli değilmiş de falan filan. Bulmuşsun gül gibi kızı, bunuyorsun. Hadi bakalım hep beraber kahvaltıya gidelim. Benim de karnım acıktı zaten. Giderken mukaddesimizi de yoldan alırız.
Ee, Fazıl dedeciğim, benim de bir sürü planım vardı ama sizin için hepsini iptal ederim.
Aslan gelinim. <laughs>
Ee, o zaman ben gideyim hazırlanayım. Ee, gel dedeciğim, gel annem, gel, gel.
Ben de hazırlanayım o zaman.
Sen gelmiyorsun. Ajan majan istemiyorum sabah sabah yanımda.
Of dede aşk olsun ya. Yine mi şu ajan meselesi?
Sen gelmiyorsun. Sen esirsin. Ee, Otur oturduğun yerde.
Aman ben de çok meraklıydım sanki sizinle gelmeye.
Gördünüz mü? Ne mendebur konuşuyor böyle. Ha? Hadi gidelim biz.
Dede. Hadi geç.
Hadi afiyet olsun.